Geçtiğimiz günlerde Eğitim Sen, Eğitim İş, Teç Sen, Anadolu Eğitim Sen, Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü önünde açıklama yapmak istedi. Açıklamayı engellemeye çalışan İl Milli Eğitim Müdürlüğü çalışanı Olcay Yılmaz, açıklama yapmak isteyen Eğitim Sen Şube Başkanı Faik Alkan'ı merdivenden ittirdi. Yaşanan olaya tepki gösteren Eğitim İş üyeleri İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün merdivenlerinde açıklama yaptı. Eğitim İş Sendikası Genel Örgütlenme Sekreteri Şenol Eyüpoğlu, yaşanan olayın Eskişehir'e yakışmadığını söyledi ve öğretmene el uzatılmaz diye konuştu.
Sevdalısı değerli Eskişehir halkı. Eğitim İş Sendikası olarak bugün burada iki gün önce yaşanan çirkin olayı, hiç de Eskişehir'e yakışmayan bir olayı protesto etme adına bugün buraya gelmiş bulunmaktayız. Sayın Milli Eğitim Müdürü'nden randevu talep ettik. Nezaketen randevuyu kabul etti. Fakat ne zaman ki bu olayı protesto edeceğimizi basınla paylaşınca değerli müdür hemen bir işi çıkıverdi. Ve bizim randevumuzu iptal etti. Sakın ola eğitim işle uğraşmayın. Çünkü eğitim iş kökünü Atatürk'ten alır. Kökünü Cumhuriyet'ten alır. Kökünü Atatürk devrimlerinden alır. Kimse eğitim işi test etmesin. Bundan sonraki süreçte de tekrar herhangi bir saldırıya maruz kaldığımızda buraya geleceğiz. O tetikçi arkadaşı da buradan söylüyorum. Hakkında gerekli işlemleri başlatmış bulunuyoruz. Sakın ola başkalarına alet olmasın, saygılı olsun, öğretmene el uzatılmaz, öğretmene parmak sallanmaz. Sakın ha! Uyarım bu yöndedir. Buradan da değerli Eskişehir halkının o Cumhuriyete inanan, o her zaman demokrasiden yana olan Eskişehir halkına seslenişimizdir ki sendika başkanlarımıza, yöneticilerimize yapılacak olan hiçbir terbiyesizliği kabul etmeyeceğiz ve her zaman anında olay yerinde olacağız. Buradan Eğitim Sendikası Genel Merkezi olarak duyuruyorum.